Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bavulumu yanıma aldım. Ee, bir yolculuğa çıkacağım. Yarın sabah e, saat beş buçukta falan evden ayrılmam gerekecek. E, çünkü ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Uçak biletim Sabiha Gökçen'de ve saat sekizde. E, beş buçuk, hadi altı diyelim. yedide orada olmam lazım ama sabah trafiğine kalırız altıda çıkarsak da beş buçukta çıkıp e, yolu kat etmiş olacağız. Şimdi bavulumu hazırlıyorum. Bavulumu hazırlarken hem bir tahminlerinizi alayım nereye gittiğime dair, hem de bavulumun içerisine neler koyacağımdan bahsedeyim. Bu arada şu bavuldan bahsetmek istiyorum. Bunu e, Can askerden geldiğinde Boyner'den Can'a, kendime ve Muhammed'in bohça alışverişi olarak bayağı bir alışveriş yapmıştık ama bunu bir çevirsem daha iyi olacak. E, o zaman da Boyner'de şöyle bir kampanya vardı. İşte bir, e, bin, bir yere kadar ama konuşamadım. Limitte alışveriş yapanlara fabrikanın orta boy bavulu hediye geliyordu. Normalde bu bavulun fiyatı sadece yedi yüz elli sekiz yüz liraydı. Ben de Can'a şey demiştim. Orada biz Muhammed'e de alışveriş yaptık. Ben kendime de Can'dan toplamda olan bir hediyeydi. Muhammed'in çeyizi için, e, bohçası için bavul alınmıştı o zaman. Can'a dedim ki istersen bu senin olsun. Hani ben kullanmayayım ya da hani Muhammed'e götürmeyeyim. Onun zaten var. Ee, senin bohçanda da bunu kullanırız diye. Can bunu birkaç kere kullandı. Hatice abla sen neden bavulunu kullanmıyorsun derseniz, e, benim bavulumu kullanmama sebebim Fatma Köy'e giderken geldiğinde hani pek bir şey getirmemiş bavulu. E, giderken de çok fazla bir çeyizlik şeyler almıştı. Siz de gördünüz. Onları sığdıramayınca benim bavulumu aldı. Şimdi e, gideceğim yerde çok az kalacağım. üç, bilemediniz dört gün. O yüzden tahminlerinizi alalım bakalım. Sizce nereye gidiyorum? Niçin gidiyorum? Ne yapmaya gidiyorum? Neden gidiyorum? Ben de bilmiyorum. Gidiyorum. E, bavuluma neler koyacağım? Zaten havalar soğuk olduğu için ben kışı çok fazla seviyorum. Sebebi şu. Bu arada şöyle bir pijama altı, eşofman altı. Bir tane böyle e, Defacto'dan bunu bana Günler hediye almıştı canım arkadaşım. Onun almış olduğu şey var. E, triko diyeyim. Onu koyuyorum pijama niyetine. Öyle pijama takımlarım şu an kirli çünkü bizim çamaşır makinemiz e, dört beş gündür bozuktu, yıkamıyordu. Altındaki parçası değişti. Yeni çalışmaya başladı. Kurumasıyla uğraşmayacağım. Bunları yanıma alacağım. Şu şalım biliyorsunuz boynumdan düşürmediğim. Aynısından Merve'ye almıştım görümceme. O da çok beğeniyor. Yani beğendiğini söylüyor bana, bilemiyorum. E, bunu boynuma atacağım. O yüzden orada kalsın. Şimdi burada çok fazla kitap var.
Aşkım Kapışma ben e, Instagram'dan takip ediyorum ve e, hoşuma gidiyor. Kitaba başladım. Kitabın kaçıncı sayfasındayım? otuzuncu sayfasındayım. Kitap için henüz yorumda bulunmayacağım. Bitirdikten sonra iyi mi kötü mü, beğendi mi, beğen yani e, emek verilmiş hiçbir şey kötü olamaz. Beğendi mi, beğenmedim mi, tarzıma yakıştı mı, yakışmadı mı bunu sizlerle tartışırım ama henüz e, yorum yapmak için çok erken. Şu an susma hakkımı kullanıyorum. Bu kitabı yanıma alacağım. Burada daha önce Kainat'ın, e, Efendimizin Hayatı kitabı var. Salih Suruç'un. Bunu annem bitirdi, anneannem bitirdi, ben bitirdim. Bunu da yanımda götürüyorum. E, öyle okurum diye. Bu aralar televizyondan, sosyal medyadan zaten fark ediyorsunuzdur. Birazcık ayıkladım kendimi kızlar. E, daha az vakit geçirmeye çalışıyorum. Daha az zaman harcamaya çalışıyorum. Özellikle Instagram'da. Ve kitap okumak gerçekten çok iyi geliyor. Bunu da bugün Günşen Kırıçaslan'ın e, Deli kitabını Güncel bana verdi. Dedi ki kanka oku çok güzel ama bana da emanet dedi, hemen getir. E, şu ana kadar bakın bunu da okuyorum. Bu arada ben aynı anda birden fazla kitap okuyabiliyorum. Yani iki tane, üç tane. Mesela şunu e, bu bölüm bölüm gerçi yani açıp bir üç dört sayfada bitirebileceğiniz, bölüm bölüm okuyabileceğiniz diye bunu alıyorum. Aşkım Kapışmak e, kitabını otuzuncu sayfasına bıraktım. Bunu okudum. Bunu da elli altıncı sayfasındayım. Bundan sıkılınca onu okuyabiliyorum. Kafam karışmıyor. Görümcem Merve şey demişti. Hatice abla nasıl yapıyorsun bunu ya falan hani. Ben dedim ki sen bir anda birden fazla dizi izleyebiliyorsun. <laughs> Kafan karışıyor mu? Karışmıyor. Benim de karışmıyor. Bu benim e, okul yıllarımda da arkadaşlarım çok dikkatini çeken nasıl yapıyorsun ya, nasıl okuyorsun ya diye tepki aldığım bir durumdu. Ben okuyabiliyorum. Kafam karışmıyor. Karakterler ya da kitap birbirine hikayeler girmiyor. Bunu yanıma alayım dedim. Bu burada kalsın. Aslında Aşkım Kapışma yanıma alsam kesin bitiririm yolculukta. Doğru. Bu çan ama bu da çok sardı beni be. Aa, seçemiyorum şu an. Hangisini? Dur ben bunu alayım. Bunu bitireyim. <clears throat> Yolda. Kesin biter. Yani inşallah varana kadar biter. Onu da dönerken bitiririm. Orada okurum falan. Şimdi şu gri kot pantolonumu alacağım ama gri kot pantolonumu almaktan ziyade giymeyi de düşünüyor olabilirim. Ben şimdilik koyayım da yarın yolculukta giderken ne giyeceğime henüz karar veremedim çünkü. Bunu da güzelce katlayıp bavuluma yerleştirdim. Sonrasında canım Merve'min, görümcemin bana geçen yılki doğum günü hediyesi. Şu an ters duruyor arkadaşlar. Dur düzelteyim. Annem izliyor, anneannem izliyor bu videoyu. Kayınvalidem izleyecek. Düzelteyim. Benim telefonum çalıyor içeride.
Telefon hala çalıyor. Kesin Can'dır muhtemelen. <laughs> Şunu şimdi görümcem bana almıştı. Çok rahat ve böyle yumuş yumuş. Can da çok seviyor bunu giydiğimde üzerimde. Bunu yanıma alacağım. Hem sıcak tutar, rahat rahat giyerim diye. Sonra Vuslat Çınar'dan almış olduğum elbisemi götüreceğim tabii ki. Ha şey diyordum videonun başında. Hep böyle konu dallanıp budaklanıyor. Ee, kışın hani çok fazla dışarı çıkılmıyor. Dışarı çıkıldığında da hep dış kıyafet giyiyorsunuz ya. O yüzden kışı ben aslında seviyorum. Kombin yapmak çok kolay. Mesela kabanın gibi bir atkı at. Hani bitti falan. O yüzden seviyorum yani. Bunları götüreceğim. Bunlar aslında pek temiz değil. Önceki videoda giymiştim. O videoyu montajladım mı acaba? Yükledim mi şu an bilmiyorum. Bu pantolonu da yani çok temiz değil ama orada yıkatırım. Giyerim. Hava durumuna bağlı diyerekten buraya koyuyorum. Ve bu beyaz trikomu da hemen buraya koyuyorum. Bunu da annem kotondan almıştı. Aa, bakayım bu da koton. Bu arada bu da koton. Bol paça, yüksek bel. Böyle örme bir dokusu var. Bence gayet de güzel. Sonra çok bir şey götürmeyeceğim dedikten sonra ben hakikaten ablamın e, butiğinden almış olduğum şu tuniği götürüyorum. Hep böyle pembişli pembişli oldu bavul. Şunlar, bu neydi ya? Bak hep unutuyorum bu markanın adını. Bir dakika, şunda etiketi vardır inşallah. Unutuyor orayı. Unuttum. Ama biliyordum bu markanın adını. Tüh. Neyse. Suve'nin değil de başka bir şeyin de. Etiklerimi götürüyorum. Ayak, ayacıklarım üşümesin. Şöyle iki çift çorap götüreceğim. Çünkü ayağıma iki çift daha <laughs> giyiyorum genelde. Dört çift çorabım olmuş oluyor. Sonrasında şurada küçük hediyeler var. Gideceğim yere götüreceğim için. Bunları da buraya koydum. Evet. Şu şalı götürmeyeyim ya. Niye götüreyim ki? Tamam. Ondan sonra şöyle bir Fatma almıştı bunu. Dedi ki bende var abla, sana vereyim. Makyaj fırçam, e, diş fırçam, e, far fırçam, kaş kalemim, misvağım ve e, gözaltı kapatıcım. Bunların hepsi burada. Şurada deodorantımı koyacağım. Şurada Victoria's Secret'ın bir tane vücut spreyi var. Onu koyuyorum. Şurada Golden Rose'un A yüz birden aldım ama her sürdüğümde dudağımda çok beğenilen rujum var. Şunun bir daha kodunu söyleyeyim bir dakika size. on altı numara Golden Rose. A yüz birden alın kızlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Nut'un şurada B B kremi var. Bu da sıfır bir numara. Bu bunun içine girmeyecek. Buraya koyalım. Pastelin on beş numara allık ve far olarak kullandığım, e, şeyi var. Bunu ağız bakım ürünü götürsem mi acaba gargara için? Yok, götürmeyeceğim.
Götürmeyeyim, kalsın. Bence bunlar bana yarın için yeterli ama süngerim var, makyaj süngerim. Onları da şunun içine koyacağım şimdi, oraya dağınık dağınık olmadı. Bugünlerde kendimi biraz şey hissediyorum. Mutsuz denilmez, keyifsiz hiç değil. Sorguluyorum sanırım ya kendimi. Nasıl bir sorgulama? Yaşadıklarımı, yaşayabilme ihtimalinde olup yaşayamadıklarımı, yaşamamam gereken yaşadıklarımı. Başka nasıl anlatılır? Bilmem yani bu yaşıma kadar gelişimi, geliş gayemi ve o gayem dışına ne kadar çıkıp ne kadar yaptığım hatalarımı, sevdiklerimi, hayatımdan çıkardıklarımı. Mesela şöyle düşünüyorum, hayatımdan çıkardığım insanları niye çıkarmışım? Belki onlar da izliyorlardır. Belli olmaz. İnanır mısınız? Birçoğunu beklenti yüzünden çıkarmışım ve bu ne kadar kötü bir durum. Yani beklenti duymuşum ve onlar benim beklentimi karşılamamış. İşte aramamış, gelmemiş ziyaretime. Ne bileyim merak etmemiş. Ondan sonra ne bileyim söz vermiş ama sözünü tutmamış. Evet, bu söz tutma olayı birazcık daha hassas olabilir ama o gün bir bahane uydurmuş bana. Gibi gibi beklentiler yüzünden insanları hayatımdan çıkarmışım. Ama e, yaş aldıkça büyüyorum ve olgunlaşıyorum. Kendimi o şekilde görüyorum en azından. Ve e, diyorum ki şu an mesela yine beklentilerimizin hepsi dört dörtlük karşılanmıyor. Ama şunu fark ettim. İnsan huzuru beklentiyi düşürdüğü zaman buluyor. E, kişileri o şekilde kabul etmekte buluyor. Bu da e, birazcık zorluyor aslında. Nefsimiz zorluyor çünkü. Burada nefis hemen devreye giriyor. Ama şöyle düşünüyorum. Evet, bu insan bunu yapmadı ama bana yaptıkları şunlar şunlar var ve yaptıklarıyla yapmadıklarını bir kağıda döktüğünüzde ya da bir aklınızda alt alta bir liste oluşturduğunuzda hangisi daha ağır basıyorsa o şekilde hayatınıza yön vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani ben hayatımda şu an öyle yapıyorum. Ee, tabii ki çok büyük bir yaşta değilim. Bu tarz psikolojik eğitimler vermek için falan öyle bir şey yapmaya çalıştığımda yok. Şunu fark ettim ki kendimde gelmedi, gitmedi, aramadı, hastaydım sormadı, yapmadı, etmedi. Hep bir beklenti uğruna insanları hayatımdan çıkarmışım. Peki o insanların iyi yaptığı taraflarına bakınca şöyle söyleyeyim, yüzde elli kısımda yarı yarıya yanılmışım. yüzde ellisinde haklıymışım. Çok yakın, çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Çok uzun zaman dostluk yaptığım ee, ve bir hiç uğruna arkadaşlığım bitti. Mesela onda doğruyu yaptım. O bitirmek istese de ben sonuna kadar savaştım. Onca yıllık arkadaşlığımızın hatırına dedim. Onca yıllık bana verdiği emeklerin hatırına. Hani o konuşmuşlukların, o muhabbetin, o anın hatırına peşinden çok koşuşturdum. Ama kendisi istemedi ve hani en son şöyle yaptım ve bir dostun peşinden ağlanır mı? Ben o kadar çok ağladım ki o dostumun peşinden, arkadaşımın.
Hani en son dedim ki yani ben elimden gelen her şeyi yaptım. Gerisini kendisi bilir. Ve o günden sonra içimde hiçbir zaman işte şunu da yapsaymışım, şöyle olsaymış gibi bir pişmanlık duymadım. Bazı terk edilişler bizi büyütüyor. Aslında her son bir başlangıcı getiriyor. Bazen başlamaktan korkuyoruz. Bazen sonun gerçekliğinden korkuyoruz. Aslında önümüzü göremediğimiz için korkuyoruz. Yani bir olayın bitişi, bir ilişkinin bitişi, bir insanı kaybedişimiz, ondan sonraki hayatın nasıl olacağından emin olmadığın için korkuyorsun ve o yüzden sana çok acı veriyor. Ve o bittikten sonra artık sen tek başına ya da yeni bir ilişkide veya yeni bir şehirde sıfırdan başlaman gerektiğinde de yeni bir başlangıç bazen bilmediğin için seni korkutuyor. Ve e, bu süreç hep böyle doğaçlama gidiyor. Aslında baktığınız zaman her gelen bir gün vakti gelince gidiyor. Bu hem dünyada ölüm ve yaşam arası, hem bir misafirlik olabilir, hem bir ilişki olabilir. Düşünsenize, evleniyorsunuz, çocuğunuz oluyor, büyütüyorsunuz ve evleniyor. Hani o da gidiyor. Evleniyorsunuz, hani e, annenizi babanızı terk ediyorsunuz. Sonra eşiniz oluyor hayatınızda. Sonra belki bir boşanmayla bitebiliyor, belki bir ölümle bitebiliyor. O da bitiyor. Yani bu dünyada kalıcı tek şey ve yanımıza götürdüğümüz tek şey ibadetlerimiz, inancımız, amellerimiz. Başka hiçbir şey değil. Hani böyle düşündüğümüz zaman aslında gidenin peşinden çok fazla ağlamamanın, biten bir şeyin peşinde çok fazla üzülmemenin, bunun rahatlığını ve sakinliğini insan yaşıyor. Ben bavul hazırlarken bu konulara nereden geldim onu da bilmiyorum. Ee, sadece <laughs> böyle birkaç gündür kendimi böyle düşünmeye, detoksa ne denirse artık ona ayırdım ve çok iyi geldi bana. Ee, çok ağladım. Ağlamaktan gözlerim şişti, göz altlarım morardı. Ee, zaten yay burcuyum. Benden e, daha farklısı da beklenmezdi hani baktığınızda. Ee, aslında ağlamak da rahatlattı. Biz gülünce insanlar bize neden gülüyorsun demiyor ama ağlayınca neden ağlıyorsun diyebiliyor. Aslında ağlamak da bir duyguyu dışa atmanın ve rahatlamanın bir yolu. Gerçekten mesela bir, bazı olaylarda insanlar sinir krizi geçirir ve sinir krizinden sonra rahatlar. Bu ağlama krizi olabilir, etrafı dağıtabilir gibi. Bazen bir olaya çok güldüğümüzde o gülmenin tavan yaptığında da o olay artık eskisi kadar gülücü gelmez bize. Yani aslında bütün her şeyi dozunu aşırdığımızda artık eskisi kadar bize şey vermiyor, o duyguyu vermiyor. Hayatımızda da böyle olmamız lazım. Ben bunu çok yapamasam da insanlara karşı siz yapın. Ne çok samimi, ne çok mesafeli.
Yani her anlamda. Ya esasında şunu söylemek istiyorum. Geldik ve gidiyoruz. Güneşin doğumu ve batımı gibi, ayın doğumu ve batımı gibi, yazın yaprakların, çiçeklerin açılıp kışın sararması gibi. Dünyaya geldik, şu an buradayız. Ve yarın meçhul. Yarın değil, bir dakika sonramız bile meçhul. E, o yüzden yaşadığımız anın bence kıymetini bilmek gerekiyor ve yaşadığımız anı değerlendirmek, onu kıymetli hale getirmek bizim elimizde. Biz bu anı yaşarken can acıtabiliriz, hakka girebiliriz, insanları üzebiliriz, kötülük yapabiliriz. Ama tam tersini de yapabiliriz. Bugün öyle ya da böyle geçecek. Aç olabilirsin, üşüyor olabilirsin, gizli bir yaran vardır. En kötüsü de o, bilirim. Kimseye anlatamazsın, için içini kemirir. E, paylaşamazsın. Paylaşamadıkça da içinde böyle bir dağ olur, fırtına olur. Bir gün çıksam herkese anlatsam dersin, bağırsam dağa taşa. Ama onu da yapamazsın. O anlarda yapmanızı tavsiye edebileceğim ve yap, benim yaptığım yöntem aslında o kadar bağırıp o kadar kendimizi yormaktan ziyade bir seccadeyi serip e, kendi başınıza böyle kalıp dinlendiğinizde, e, el açık dua ettiğinizde, o vaktinizi ibadetle geçirdiğinizde çok daha fazla bir huzura varmış oluyorsunuz ve e, gerçeği görünce aslında yaşadığınız sıkıntının pek bir anlamı kalmıyor. Ve e, hep öyle olur ya, başımıza bir iş gelir, bir olay. Hani daha önceki kıldığımız vakit namazlarından çok daha ayrı bir lezzet verir mesela o vakit kıldığımız namaz ya da o vakit ettiğimiz dua, böyle bitmek bilmez, oradan kalkmak bilmeyiz. Bunun gibi, onun gibi şeyler. Ben bavul hazırlarken böyle boş boğazlılık yaptım. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Fotoğraf makinemi yanıma alacağım. Bu bana orada en çok lazım olacak şeylerden birisi. Size bir ipucu vereyim. <laughs> Ama bu ipucu bence çok da sizi tahmin yürütmenize sağlayacak bir ipucu değil. Kulaklığımı alacağım. Powerbank'imi alacağım. Bir de şu an videoyu çektiğim kameramı alacağım yanıma. E, bu çantamın içini boşalttım. Cüzdanımı bu çantanın içine koyacağım. E, kol çanta taşımama gerek yok. Çünkü yarın giderken sizlere bu kamerayla vlog çekeceğim. Bu çantayı da boş boşuna kolumda taşımak istemiyorum. Bu bavulumu da hazırladım. Umarım e, sıkıntısız, keyifli bir yolculuk geçer. Çenem düştü ve başınızı ağrıttıysam kusuruma bakmayın. Ben bavulumu bu şekilde hazırladım. Şimdi kulaklığımı da yanıma alacağım bu arada. Powerbank'imi de yanıma alacağım. Yanıma ne çok şey alacağım ben ya. Evet, bayağı şey alacağım. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Bavulu sığdı, sadece burası e, sığdı. Şuraya kamera. Bir de şu an kameranın bağlı olduğu tripodu alacağım.
Bitti. Ondan sonra yarın yolculuk vakti. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Tahminlerinizi bekliyorum. Doğru bilmişsinizdir. Gidiyoruz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.